İPARD ikinin on birinci çağrısını e, projelerini incelemeye devam ediyoruz. E, Mart yirmi üç itibariyle proje alımımız sonuçlandı. O zamandan itibaren e, projelerimizi incelemeye başladık ve şu ana kadar projelerimizin yaklaşık bir e, on beş tanesine yakınını e, sözleşme aşamasına getirdik. İnşallah e, geri kalanını da e, Temmuz sonuna doğru sözleşme aşamasına getireceğiz. Tabii bu dönem bizim için en önemli projelerimizden biri yenilenebilir enerjiydi. Ee, biliyorsunuz Türkiye'de yenilenebilir enerjiye olan destek, ilgi e, bizim ilimizde de e, var ve bu her, her geçen gün daha da e, artmakta ve biz de bu e, alanı desteklemekteyiz. Tabii sadece bununla ilgili değil, biz yaptığımız işletmeleri zaten yenilenebilir enerjili yapıyoruz. Bugüne kadar da projelerimizde buna çok azami dikkat gösterdik.